Ayıptır ya. Nazlanma be mülayim. Geçen akşam tam yatıyordum. Kapı çalındı. Açtım. Mehtap gelmiş.
Sonra?
Aspirin istedi.
Gecenin o saatinde.
O saatinde. Evde yalnızım. Mehtap da gecelikle. Her tarafı meydanda. Müthiş bir şey.
Besbelli. Karı yatıya gelmiş.
Hafif de sarhoş.
Oh oh, daha tatlı olur. Daha tatlı olur.
Baktım hava basıyor. Tuttum saçlarından çektim içeri. Sonra cart.
<laughs> Cart ne?
Geceliği yırtıldı. Sonra atarsın yatağa.
Çırılçıplak mı?
Herhalde.
Sonra?
Mesela yani.
Hadi sen de.
Gördün mü araba nasıl yedirdim meselayı?
Hem de nasıl yedirdin meselayı?
Yemeyin oğlum. Ayıptır ya. Nazlanma be mülayim.